Esselamun Aleyküm. Şu arkamda görmüş olduğunuz cami Bilal-i Habeşi Camii Medine'de. Efendimizin ravzasına aşağı yukarı 500 metre ileride. Zannedersem burada Bilal-i Habeşi'nin evi varmış. Evinin yerine mescit yapılmış. Belli olsun diye. Rabbim şefaatine nail eylesin inşallah. Bu arada bunun hemen yanında böyle küçük bir pazar var. Fiyatları oldukça cazip, böyle hediyelik tesbih falan,
Sağa dönün.
Esans, seccade gibi şeyler var. Eğer ki gelip görmek isterseniz. Mesela bakın burada hurmalar 5 riyalden başlıyor. Bakın hurmalar burada 5 riyalden başlıyor. Gayet de güzel. Yani seccadelere bakalım.
एक uncle
Seccadeler çok kaliteli. Kapkalın.
Sağa dönün.
Kaç riyal?
Ha.
Riyal? 15.
15.
Ama çok kalın. 150 lira diyor. Çok kalın ama. Normal ince seccadelerden değil. Acve.
Acaba
Kaç riyal?
10 riyal.
10 riyal. 10 riyal 100 lira. Güzel. Daha önce burada şu inşaat yoktu. Buralar komple pazardı. Hatta buradan ileri doğru bayağı bir gidiyordu. Her taraf inşaat olmuş. Ondan dolayı
İstediğiniz
pazar biraz küçülmüş. Sanki buranın üstü kapalıydı.
Bu arada caminin içinde de alışveriş yerleri var. Ama caminin içi pek uygun değil diye biliyorum. Kaç riyal? Kim bakıyor? Yok. Selamünaleyküm. Kaç riyal?
10 riyal.
Kaç?
हाँ, 10। जल्दी जल्दी हाजी शुरता आ गया, शुरता आ गया, ले लो ले लो लेना ले लो।
Kaç riyal bu?
शुरता
Riyal kaç?
10 riyal, 10 riyal.
Ha?
10 riyal, 10 riyal.
24 tane var. Ha, zabıta geliyormuş. Mesela bu hediyelik saatler. Şimdi şansımıza zabıta geliyor. Hep topluyorlar. Fiyat öğrenemeden topluyorlar. Ama tahminimi söylüyorum. O saatten tanesi en fazla 200 liradır. En fazla. Bakın buraya geldiğinizde pazar kapalı olursa, çünkü dediğim gibi zabıta anlık hemen kaldırabiliyor pazarı. Hemen caminin karşısında bakın bu dükkanların hepsi hediyelikçi. Hurma, hediyelik. Burada her şey var. Fiyatlar da makul. Bakın. Bunlar market tarzı. Ama genelde satıcıların çoğu Pakistanlı. Bakın hurmacı. Şeker türü, tatlı türü şeyler de var. Alın bir tane daha hurmacı. Şu karşılar komple hediyelik ve hurmacı. Hemen bakın cami karşınızda. Caminin hemen karşısında. Köprü görüyorsunuz, köprü burada. Efendimizin kabri şerifi şu binaların arkasında.
Bakın tesbihler falan, yazmalar. Burada kahveci. Hediyelik oyuncaklar, çantalar. Burada yok yok. Bak, burada her şey 2 riyal diyor. Tabii belli bir şeyler 2 riyaldir. Evet arkadaşlar. Bakın köprünün öbür tarafında Bilal Habeşi Camii. Burada da Gamama Mescidi, Bulut Mescidi. Efendimizin Ravzayı, Efendimiz Ravzası. Hemen karşısında Gamama Mescidi. Bunun hemen köşesinde Tayba Oteli var. Onun altında hurma pazarı var ve çok kaliteli hurmaları var. Bakın Gamama Mescidi'nin hemen karşı köşesi. Şimdi göstereceğim. Bakın Efendimiz Ravzası sağda. Gamama Mescidi'nin köşesi hemen karşısında bakın Tayba Medina Otel yazıyor orası. Onun bodrumuna giriyorsunuz. Bunun bodrumunda hurma pazarı var. Çok güzel hurmalar var. Ne söylerlerse yarısını teklif edin. 10 numara pazarlık yapılıyor. Hurmalar aşağı yukarı güzel hurmalar 80 TL yani 8 riyaldan başlıyor. Pazarlıksız almayın. Bakın hemen shopping yazan yere giriyorsunuz, aşağı iniyorsunuz. Ama buranın esnafı çok fena. Mahmut Paşa esnafından daha da fena yani. Tuttum yakaladım bırakmıyorlar. O yüzden buraya geldiğinizde mutlaka yarı fiyatını teklif edin. Aleykümselam, sağ ol. Yok yok, ben sadece video çekiyorum.
Tamam bilin bu ne kalsın abi.
Ben almayacağım, almayacağım. Hiç uğraşma, almayacağım. Sadece video. Allah işte böyle yapışıyorlar ya. Bir de Türkçeyi de iyi biliyorlar ha. Burada hediyelik eşyalar da var. Bu tarafa gitti. Kesin bu tarafa gitmişlerdir. Buralar.
Buralar hep hurma pazarı. Buralar hep hurma pazarı. Yok, hurma almayacağım ben. Evet. Selamünaleyküm. Acve hurmasının en iyisini.
12 dedi, onu
En iyisi 20 riyaldan aldık. En iyisi. Yani 200 lira kilosu. Bu Medine hurması iri. 12 riyal. Bu da Sugay hurması. 12 riyal diyor da 10 riyale veriyor.